Aha. Dur. Oktay. Oktay. Canı bir Oktay.
Watch out!
Kutuda. Kutuda geldi geldi. Helal olsun.
Awesome.
Sen varsa çok mutlu olurum. Adam ya. Ya adam adam ya. Allah'tan. Ben havada uçuyorum. Gel açtım ortayı. AVM başka ne? Groza. Tamamdır. AVM sen.
Awesome.
İki kişi. Boş gibi. Nerede? Aa burada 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 burada. Yukarıda. Ana MS çıktı. Gel gel çatıya gel, ben çatıya. Oktay ölecek.
Awesome. Watch out!
Buraya gel vur.
Awesome.
Vur. Şurada. Aa kaçıyor. İleride. Altında.
Watch out! Watch out!
Burada. Bak işaretledim işaretledim. Hallet. Kaldırmalı. Aa Oktay ölecek. Çek bana çek bana. Arkadaşını kaldırdı.
Vur. Oktay, mermi bitti, ona göre oyna. Mermi falan yok bende. Sana 556 lazım değil. 14. Sende daha fazla Oktay. Sende daha fazla değil mi? Tamam. Bende 80 leş var Oktay, 80.
Awesome. I got supplies. Awesome.
Oktay bak, sırf sen video çekiyorsun diye sana o kadar kill salıyorum bak, yani şey yapma. Ben senin gibi değilim Oktay. Ya bir git. Sen bana salıyordun. Kandırma lan insanları. Kandırma lan, YouTube'da bak videolar var bak. Kandırma insanlar, izliyor insanlar. Arkadaşlar inanmayın buna. İnanmayın. Kandırıyor. Al vurdu ya. Hadi vurursun. Sen de ilk. Sıkıştırdım ben. Dropçu. Groza varmış Allah'tan. Gelir gelir. AVM Skills. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel bana bana. Nerede bu? Of, çok kötü yerlerde alanlar. Çok tutuyorlar. Alanı şu an hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim alanı.
Ver. Bende zaten 120 lira vardı eyvallah.
Supply store marked.
Oktay sen attın biliyorum. Oktay seni çıldırtayım mı? Seni çıldırtayım mı? Çıldırtayım gel gel. Yere atayım mı lan? Atayım mı? Atayım mı lan? Atıyorum ha. Yere atıyor. <laughs> Hoppa. Hoppa. Hop.
Marked an airdrop.
He ya pusular. Abi siktir git ya. Çocuğa bak ya. Adamı dellendiriyor. Buraya biplersin yanlışlıkla oldu özür dilerim. Kardeşim beni çıldırtıyor. Salak mısın oğlum sen? Küçük çocuk. Ya sen dövüyorsun da dinliyor ya. Kardeşin yok diye konuş bilmiyorsun Oktay. Bak Oktay. O AVM vuruş yapıyorum. Oktay gel benzin kimde patlarsa o maldır tamam mı? Tek sadece M4 ile Groza tamam. Tamam. Oğlum şike var ama. Önceden ben sıktıydım.
Bu ne oğlum? Oktay, ben Groza'yı bıraktım.
I got supplies.
AMR. AMR artı AMR AVM oynayacağım. Aa, adam. Oktay burada.
Watch out.
Gördün mü? Burada.
Watch out.
Şu evde. He. Çatı. Oktay aşağıdan size kaldırıyor. Oktay, görüyor musun beni? AVM şov yapıyorum. AVM. Oktay, adam geldi. Ay, sen misin pardon. Seni adam zannettim. Aa, burada burada.
Watch out.
Oktay, vuruş atacağım, sus. Nerede bu? İnşaat.
Awesome.
Aa Oktay, başka yer var ya. Oktay, please be call me. Gördüm. Gösterir söyler. Hadi göster. Göstersen ulan. Basıyor Allah'ım.
Help!
Oktay gel, Oktay gel, Oktay gel. Oktay gel, Oktay gel, Oktay gel, Oktay gel.
Watch out.
Oktay gel. Oktay vur. Oktay git can bas. Helal Oktay lan. Anlamıyorum, yedi ölmedi bir de.
We are number one. Victory belongs to us.
Bir de yedi ölmedi. Yedi ölmedi. Oktay dans etme ha, dans etme. Telif. Sesten de telif.